otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos sabahı Dumlupınar'da sıkıştırılan Yunan ordusu ile büyük bir meydan savaşı yapıldı. Mustafa Kemal'in bizzat kendisinin yönettiği bu savaşa Başkomutanlık Meydan Savaşı denmiştir. Aynı zamanda geçtiği yer dolayısıyla Dumlupınar Meydan Savaşı olarak da adlandırılır. Bu savaş sonunda bozguna uğrayan Yunan kuvvetleri İzmir, Yalova ve Bandırma yönüne doğru kaçmaya başlamışlardır. Yunan ordusu başkomutanı General Trikopis ve birçok subay esir alındı. Kaçan Yunan ordusunun yeni bir savunma hattı oluşturulmasını engellemek amacıyla Mustafa Kemal, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri!" emrini verdi. Bu emirle başlayan takip, dokuz Eylül'de Türk ordusunun İzmir'e gelmesiyle sonuçlandı. Milletimiz davranışlarında, gayretlerinde sarsılmaz bir bütünlük gösterdiği için başarılı olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk. Türk neferi kaçmaz, kaçmak nedir bilmez. Eğer Türk neferinin kaçtığını görmüşseniz derhal kabul etmelidir ki onun başında bulunan en büyük kumandan kaçmıştır. Mustafa Kemal Atatürk. Bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları şehitlerimizi saygıyla anıyor. Tüm ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.